Herkese günaydın. Ee, iki çocuklu çalışan bir insan olarak sağlıklı ve fit kalmak için yaptığım en önemli üç şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, bir numara tabii ki beslenme. Ee, bunun için yaptığım her gün iki tane haşlanmış yumurtayla evden çıkıyorum. Bunu bir saklama kabına koyuyorum. Ee, ayrıca başka bir saklama, küçük saklama kabında da, e, ceviz, çiğ fındık, çiğ badem taşıyorum yanımda. Böylelikle gün içinde açlık bastırdığında hem fazla kalorilerden, hem sağlıksız yiyeceklerden hem de ekstra masraftan korunmuş oluyorum. Ee, çok güzel bir alışkanlık bence. E, bunun dışında tabii ki spor çok kıymetli. Ee, iki çocukla onlara kaliteli vakit ayırmak istiyorsanız bu da sıkıntı olabiliyor. Bunun için ne yapıyorum? Ee, sabah saatlerinde onlar uyurken sporumun çoğunu yapmaya çalışıyorum. Haftanın üç günü sabah koşusuna çıktığım zaman, e, haftalık skorumun bayağı bir kısmını tamamlamış oluyorum. Bunun dışında iki günde spor salonunda ya da evde kuvvet antrenmanı yaptığımda haftalık hedefi tutturmuş oluyorum. Ee, üç numarada tabii ki uyku. Gerçekten çok çok kıymetli. Göz ardı ediyoruz çoğunlukla. Bir insanın gece on bir ile sabah beş arasında uyuyor olması ideal olan. Ee, on bir bazen iddialı olabiliyor. Çoğunlukla onu da tutturuyoruz çocuklarla erken yatmaya çalışarak ama on ikiyi en azından geçirmemeye çalışıyorum. Ee, bu on bir beş arası altı saat uyuduğunuzda tabii ki isterseniz bunu uzatabilirsiniz. Ee, vücudunuzun ihtiyacı olanı da karşılamış oluyorsunuz. Yani beslenme, spor ve uyku. En çok ihtiyacımız olan temel bileşenler bu hayatta. Herkese sağlıklı günler dilerim.